Değerli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben İslim Atçı, Mardin'in Yeşilli ilçesinde 19 Mayıs Ortaokulu'nda görev yapmaktayım. Mesleğimin 10. senesi. Konum matematik öğretiminde Puzzle Maker, çokgenler konusu örneği. Problem durumu, gelişen teknolojiyle beraber değişen ve çok boyutlu hale gelen modern dünyada sorgulayan, problemlere çözüm önerileri sunan, kendini yenilemekten çok yenileyen bireylere ihtiyaç artmıştır. Mevcut öğretimle gerçekleştirilen matematik eğitiminde bilgi doğrudan verilmeye ve ezberletilmeye çalışılır. Böylelikle de soyut olan bir dersin önüne çitler gererek bilginin anlamlandırılmasının önüne geçilir. Gelişen teknolojiyle beraber öğretmenin de kendini geliştirme ve ders işleyiş tarzını yenileme ihtiyacı doğmuştur. Birçok gelişmiş ülkede öğrencilerin matematiksel öğrenme güçlükleri göz önüne alınarak kavramsal anlamayı önceleyen öğretim programlarının geliştirilmesi ve reformların yapılması söz konusu olmuştur. Geliştirilen ve uygulamaya konulan bu yeni programlar öğrenciyi merkeze alan, onların kendi öğrenim sürecinde aktif olmalarını önceleyen ve öğretmenlere de bilgiyi aktaran değil, bilgi oluşturmada rehberlik eden bir rol biçmiştir. Matematik disiplini diğer disiplinlere kıyasla anlaşılması zor, soyut bir bilim dalıdır. Ayrıca matematik yığılmalı bir disiplin olduğundan ön öğrenmeler sonraki tüm öğrenmeler için temel teşkil etmektedir. Ön öğrenmeler anlamlı olmazsa sonraki tüm öğrenmelerde öğrenci yanılgıya düşebilir. Baki ve Kartal'a göre kavramlar soyutlaştıkça kavramlar arası ilişkileri birleştirme gücü artar. Örneğin ilkokul öğrencisine yandaki şekil sunulduğunda bu nedir diye sorulduğunda öğrenci bunu daha önce bildiği kare ya da dikdörtgene benzetebilir, onlardan birinin ismini söyleyebilir. Fakat daha sonra onu bunun bir deltoid olduğu söylendiğinde öğrenci ilk başta bunu tereddütle karşılayıp şaşırabilir. Deltoidin özelliklerini öğrendikten sonra öğrenci artık deltoid ile kare ve dikdörtgen arasındaki farkı görecek. Deltoid hakkında soru sorulduğunda onu özellikleriyle beraber zihinde canlandırmayı başaracaktır. Zihinde ilişkilendirme gerçekleştiği an söz konusu kavramla ilgili anlamlı öğrenme de gerçekleşmiş olacaktır. Bu durumda öğrenci prototip şekiller dışında karşısına çıkan geometri ile ilgili sorularda daha rahatlıkla soru çözebilecektir.
Öksüz ve Başışık 2019'da çalışmalarında 5. sınıf öğrencilerinin çokgenler ve dörtgenler konularında sahip oldukları kavram yanılgıları ve bu yanılgılara temel olan düşünme biçimleri belirlemeye çalışmışlardır. Araştırma bulgularında 5. sınıf öğrencilerinin çokgen, üçgen, kare, dikdörtgen, paralel kenar, yamuk, köşegen, yükseklik kavramları ile ilgili sahip oldukları kavram yanılgıları tespit edilmiştir. Genel olarak klasik formda olmayan üçgen, dikdörtgen, kare, paralel kenar, eşkenar dörtgen, yamuk gibi çokgenler konusunda ciddi kavram yanılgılarına sahip oldukları görülmüştür. Ayrıca şekilleri sadece klasik formuyla tanımlama eğiliminde olup bu şeklin girdiği üst sınıflama bilgisine sahip olmadıkları, örneğin karenin bir dikdörtgen, dikdörtgenin bir paralel kenar, paralel kenarın bir yamuk olmadığı düşündükleri görülmüştür. Benzer bir şekilde karenin bir eşkenar dörtgen, eşkenar dörtgenin bir paralel kenar ya da yamuk olmadığını düşünmekte oldukları görülmüştür. Geometri konuları öğrencilerin nesnel ve eleştirel düşünme, problem çözme, neden sonuç ilişkileri kurabilme ve sayısal düşünme becerilerini geliştirmede önemli rol oynar. Bu anlamda öğrenme ortamını çeşitlendirerek birçok duyu organına hitap etmek ve öğrenciyi öğrenme etkinliklerinde merkeze almak etkili şekilde etkili öğrenmenin gerçekleşmesi adına önemlidir. Bu amaca hizmet edebilecek araçlardan biri Puzzle Maker'dır. Puzzle Maker'da tasarlanan bulmaca etkinliklerinin derste kullanılması sayesinde matematiksel kavramların daha etkili öğretileceği düşünülmektedir. Bu sayede daha anlamlı öğrenmeler gerçekleşebilecek ve olası kavram yanılgıları en aza indirilebilecektir. Bu çalışmanın amacı Puzzle Maker programının hazırlanışını detaylıca anlatılarak kullanma oranını arttırmaktır. Puzzle Maker bulmaca türlerinden olan Criss-Cross Puzzle hazırlanışı detaylıca anlatılmaya çalışmıştır. Criss-Cross Puzzle anlatılırken matematik dersinin çokgenler konusu üzerinden ilerlenilmiştir. Puzzle Maker programı sayesinde matematik konularına uygun bulmacalar tasarlanabilir. Dersin başında, ortasında veya sonunda kullanılabilecek bu bulmacaların öğrenmelerin kalıcılığını destekleyici ve eğlenceli bir öğrenme ortamının oluşturmasına yardımcı olacağı düşünülmektedir. Bu bakımdan çalışmanın başta matematik öğretmenleri olmak üzere tüm eğitimcilere katkı sağlayacağı tahmin edilmektedir. Bu çalışma var olan bir sorunu en aza indirgemek ve kavramsal öğrenmeyi sağlamak için bulmaca tasarlamayı öğretmeyi hedeflemektedir.
Çağın gereklerinden biri de teknolojik gelişmeleri yakından takip ederek öğrenilen bilgileri eğitime entegre edip eğitim ve öğretimi daha eğlenceli ve somut hale getirmektir. Çalışmanın hedef kitlesi öğretmenlerdir. Bu çalışmada Criss-Cross Puzzle'da çokgenler konusunun belirlenmesinde iki uzman görüşünden faydalanılmıştır. Uzmanlardan biri 11 yıl, diğeri 14 yıl görev yapmakta olan ilköğretim matematik öğretmenleridir. Uzmanlar mesleki tecrübelerine dayanarak çokgenler konusunun ders kitaplarında son ünitelerde yer almasının ve kazanımları yetiştirirken son konularda zorlanması sebebiyle çokgenler konusunda bulmaca tasarlanmasının uygun olduğu görüşünü bildirmişlerdir. Bulmacada aranacak kelimeler ve özellikleri belirlenirken öğrencilerin çok karıştırdıkları ve kavram yanılgılarına sebep olan kelimeler olmasına özellikle dikkat edilmiştir. Kelimelerin kavramsal yönüne dikkate alacak şekilde kelimeler belirlenmeye çalışılmıştır. Örneğin birçok öğrenci üçgenin bir çokgen olmadığını düşünür ya da bir karenin aynı zamanda bir dikdörtgen olduğunu belirtirken çok kararsız davranabilir. Tüm bunları dikkate alarak kelimeler ve anlamları belirtilmeye çalışılmıştır. Peki Puzzle Maker nedir? Puzzle Maker kendi kelime listelerini kullanarak özelleştirilmiş kelime arama, çaprazlama, matematik bulmacaları ve daha fazlasını oluşturup yazdırabilme olanağı sunan bir programdır. Bu programa ekranda görmüş olduğunuz adresten ulaşılabilir. Puzzle Maker ile kelime arama, word search puzzle, criss-cross puzzle, çapraz bulmaca, çift bulmaca, düşmüş cümle bulmaca, matematik kareleri, labirent bulmaca ve daha 11 çeşit bulmaca türü üretilebilir. Criss-cross puzzle'ı nasıl oluşturuyoruz? Az önce gösterdiğimiz adresten giriş yaptıktan sonra karşımıza şöyle bir ekran çıkacaktır. Buradan criss-cross puzzle'ı seçip ve karşımıza şöyle bir sayfa çıkacak. 3 adımdan oluşan ve bu 3 adımı doldurmamız gerekecek. Birinci adımda oluşturmak istediğimiz bulmaca türü, başlığı ne? Başlığı belirtiyoruz. İkinci adımda hangi kavramları öğrenciye öğretmek istiyoruz ya da öğrenci en çok hangi kavramı karıştırıyor? O kavramları belirleyip yanına açıklamalarını yazıyoruz. Yani şöyle, dikdörtgenin özel hali olan şekil nedir mesela diye soracak ve dört kutucuk olacak. Burada öğrenci bunun kare olduğunu bakarak anlayabilecek. Bu şekilde sorular ona göre hazırlanacak. En önemli nokta şu ikinci adım oluyor. İkinci adımda soracağımız sorular öğrencinin karıştırdığı, ondan sonra kavram yanılgısına düştüğü sorular olmasına dikkat edeceğiz. Ve üçüncü adımda seçtikten sonra karşımıza bulmacamız çıkmış olacak. Bulmacayı istersek Word programına aktarabiliyoruz ve Word'de istediğimiz şekli verebiliyoruz. Bunu sadece kendi öğrencilerimiz için değil, çocuklarımıza da tabii yapabiliriz. Cevap anahtarını görmek istiyorsak Show Answer'ı tıklayınca hemen karşımıza cevap anahtarı çıkacaktır. Print Puzzle tıklayarak yazdırabiliyoruz. Robot Puzzle'ı tıklayarak yeni bir bulmaca şekli inşa edebiliyoruz.
Bulmacamızın cevap anahtarı bu şekilde karşımıza çıkmış oluyor. Bu araştırmada Puzzle Maker'da Criss-Cross Puzzle'ın nasıl hazırlanacağı detaylıca anlatılmaya çalışılmıştır. Criss-Cross Puzzle anlatılırken matematik dersinin çokgenler konusu üzerinden ilerlenilmiştir. Criss-Cross Puzzle'da cevapları kelimelerden oluşan kavramsal soruların yanı sıra işlemsel sorular da sorulabilir ve elde edebilecek sayısal veriler de bulmacalara yansıtılabilir. Elbette Puzzle Maker sadece matematik dersine yönelik bir araç değildir. Tüm disiplinlerde rahatlıkla tasarlanıp kullanılabilir. Puzzle Maker'da birbirinden farklı 11 bulmaca türü bulunmakta. Her dersten ve her konuda bulmaca tasarlanarak dersler daha eğlenceli hale getirilebilir. Bulmacalar tasarlanırken gelişigüzel kelimeler kullanmak yerine matematiksel kavramların etkin öğretilmesi ve öğrencilerin kavramsal öğrenmeyi sağlamalarına yardımcı olmak için öğretmenlerin öğrenci kavram yanılgılarının ve zorluklarının farkında olmaları gerekmektedir. Bu çalışmaya benzer çalışmalar yapılarak öğretmen ve öğretmen adayları bilgilendirilebilir. Bu sayede öğretmen derslerinde öğrencilerin zorlandığı konular ile alakalı etkinlikler hazırlayarak öğrencilerin eğlenerek öğreneceği ders ortamı oluşturabilir. Dinlediğiniz için teşekkürler.